Bugün Minecraft'ta mağazalarımız olacak. Öncelikle sıfır zümrüte bu araziyi alalım. Evet, öncelikle şu samanları kıralım. Evet, bitti. Ve diyor ki mağazanı aç. E, mağazamı nasıl açayım ki? Aa, shop diyor. Aa, terakota var. Aa, kiremitmiş. O zaman bundan böyle bayağı bir sürü alalım. Neden gelmedi? E, paramız mı yok? Bir şey yapalım. Şöyle. Ne yapsak ki? Aa, anladım. Yanlış yapıyorum çünkü. Şuraya dokunuyorum. Şuraya basacağım. Ve elimize kiremit geldi. Kaç tane? kırk üç. Kiremitimiz mi var? Artık farklı bir şeyler alırız daha sonra da. Şimdi kendimize şey yapalım. Mağaza. Yetmezse yine alırız. Ücretsizdi sanırım o. Ve yetmedi. Gidip bir tane daha alalım. Nerede? Heh. Evet, aldık da neden kiremitler kırk üç tane geliyor? Bir tane alıyoruz. Neyse. Herhalde şimdi ücretsiz olduğu içindir. Bu da yetsin yani. Ve yine yetmedi.
Oh, bir tane daha alalım. Evet, yine kırk üç tane geldi. Bu sefer bitirelim. Çok fazla aldık. Ücretsiz hala. Sanırım çünkü para yazmıyordu. Ya hadi koyamıyorum. Şuradan da biraz yapayım. Aa, niye canım acıdı benim? Şuradan da bir. Evet tamam, böyle iyi. Ben niye buradan düşünce ölüyorum? Ay canım gidiyor. Tamam böyle iyi. Şurada girişi. Tamam iyi. Bitti. Ee, şimdi dedi ki yani gördünüz. Kasiyer falan dedi. Bunlar niye hep aynı şeyler? Bunlar ne ya? Elmas kostümü. Niye bunlardan böyle bir sürü var her yerde? Neyse. Hı. E, kasa dedi. Bu zırh askısı. Bu ne? Kasiyer. Tamam, bunu da alacağız. Bunlar, bu da Steve'in kafası. Bu da büyük çiçek şeydi. Bu ne? Dükkan yükseltme mi? Hı, bunlardan. Evet, depo. Bunların hepsinden alacağız. Evet, aldık. Şimdi Steve'in kafası ama nedense adı kasiyer. Kasiyerden de alalım. Ve kasiyeri de aldık. Kasiyer, kasa. Acaba şey yapsam, şu ikisini aynı anda dokunsam ikisi de gelir mi? Şöyle iki kere dokunayım hızlıca. Ve ikisi de geldi. Şimdi bunları mağazaya yerleştireceğiz herhalde. Evet ama şimdi depo, dükkan yükseltme. Kasiyer diyor da ben şöyle kasa için küçük bir yer yapayım. Böyle iyi bence. Hı. Ee, böyle kasiyer sanırım köylü gelecek.
O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Saman harcayacağım. <laughs> Başka bir şeyim kalmadı. Şöyle koyayım da daha iyi dur. Aa, ben sıkıştım. Neyse böyle koydum. Hmm, bu kadar olabiliyor bir tek yani. Değil. Kasiyeri koyduğumda buraya şey mi gelecek? Köylü gelir diye düşünüyorum. Aa evet, köylü geldi. Ee, şimdi o zaman dükkan yükseltme değil de depo koyalım şöyle arkaya. Ya da şöyle yine bir, iki. Böyle gizli bir yer olsun. Hı hı. Para herhalde oraya gidiyor ya da bilmiyorum ne olacağını ama orası benim. <laughs> Şimdi kasayı koyalım. Ee, hiçbir şey olmadı. Neyse kasa vardır herhalde. Yani o kadar aldık koyduk. Şimdi dükkan yükseltmeyi de şuraya koyalım. Şura. Oy. Ee, dükkan, dükkan yükseltme nerede? O da mı kayboldu? Aa, burada. Neyse herhalde açıldı. Değil mi? Oo, bir sürü müş- müşteri var. Bizim dükkanımıza da girin. Gir. Girin. Girsenize. Girin. Acaba bizim kasamız doldu mu? Yani depomuz. Aa, zümrütler var. Tamam, iyi, güzel. Ama bunun devamını bir dahaki bölümde oynayacağız sanırım. Şöyle bir sürü müşteri var. Aa, buraya da mı giriyorlar? Buraları da geziyorlar. <gasps> Onlar da şey dükkan açacak. Neyse benim dükkanım var. Bir sürü de müşteri var. Ama devamı bir dahaki bölümde.